Selam futbol severler. Heyecanlı bir challenge'a hazır mısınız? Size farklı bir quiz getirdim. Bu quizde sadece müzik, sembol, takımın şehir plaka kodu ve kulübün kuruluş yılıyla hangi takım olduğunu tahmin edeceksiniz. Bakalım bunu başarabilecek misiniz? Cevabı bulduysanız hemen yorumlara yazın ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Haydi ait olduğun yere birlikte koşalım.
Hazır mısın? Başlıyoruz. Samsunspor.
Haydi ait olduğun yere birlikte koşalım. Haydi Yıkım var bugün, saatler duracak. Çift başlı kar.
Sembol sana tanıdık geldi mi? Erzurumspor.
Yıkım var bugün, saatler duracak. Çift başlı kar.
Farkı bul.
Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın.
Kolay mı zor mu? Söyle bakalım. Galatasaray.
Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın.
Yağmurda çamurda biz burada, bıkmadan usan.
Bu yıl sana tanıdık geliyor mu? Kocaeli Spor.
Yağmurda çamurda biz burada, bıkmadan usan.
Güzel gözlerini bul.
Haydi şimdi şanlı Gaziantep'in uğruna.
Bir tahmin yap, kaybın yok. Gaziantep.
Haydi şimdi şanlı Gaziantep'in uğruna. Haydi. Şampiyonluk yakın, mangalları yakın, çiçeğim bu.
Tarihi olan takımlar buraya. Adana Demirspor.
Şampiyonluk yakın, mangalları yakın, çiçeğim bu.
Messi hayranları kanala abone olsun, Ronaldo taraftarları ise like'ı patlatsın.
Bursa beyler, Bursa'ya yeşil derler, yeşil beyazdır renkler.
Şehir plakasını fark ettin mi? Bursaspor.
Bursa beyler, Bursa'ya yeşil derler, yeşil beyazdır renkler.
Yağmur çamur dinlemeyiz biz her hafta.
Bu takım kalbinde var mı? Eskişehir.
Yağmur çamur dinlemeyiz biz her hafta. Harmandaki asalet, yüreğinde cesaret, sen üzülme kartalım çar.
Futbol bilgin burada konuşsun. Beşiktaş.
Harmandaki asalet, yüreğinde cesaret, sen üzülme kartalım çar. Harman.
İki fotoğraf arasındaki fark nerede? Bu kombinasyon zor ama eğlenceli. Gençler Birliği.
Burası Ankara, benim mahalle Kalem Çankaya, kırmızı.
Sadece detaylarla tahmin et. Amedspor.
Çok uzak değiliz, yanı başı.
Gerçek fanlar hemen anlar. Konyaspor.
Çok uzak değiliz, yanı başı. Çok
Hangi taraftar grubunda olmak isterdin? Gala mı yoksa Fener mi?
Kuruluş yılı ipucu veriyor. Trabzonspor.
Koşa koşa geldik, sahalara dolduk, sen nereye biz?
Plaka numarasına dikkat et. Sivasspor.
Koşa koşa geldik, sahalara dolduk, sen nereye biz? Koşa.
Sembol sana tanıdık geldi mi? Fenerbahçe.
One last dance beneath the stars, Messi's glory written.
Kim olduğunu anladın mı?
Period.
Messi.
Messi. Oh my goodness. Oh my.
Bu takımı bilen çıkar. Göztepe.
Damarlarda akan kan fırlıyor ya.
Efsaneler böyle tanınır. Ankaragücü.
Damarlarda akan kan fırlıyor ya.
Detayları kaçırma. Kayserispor.